Bugün sizlerle beraber Pepper Grinder adlı bir oyunu oynayacağız. Yani daha doğrusu Pepper Grinder Demo adlı bir tane oyunu oynayacağız. Hadi başlayalım. Ya arkadaşlar, bu sıradan bir demo tabii ki, sonra full versiyonu satın alacağım. Şimdi arkadaşlar, ben buradan tabii ki de yükle diyeceğim de. Arkadaşlar, şu an biz bildiğiniz gibi Pepper Grinder'ın demosunu oynuyoruz tabii ki. 2024'te çıkmış tabii ki bunun full versiyonu da tabii ki. Demo da 2024'te falan çıkmıştı da ben de bilmiyorum. Neyse, şimdi hemen oyunumuzu yükleyelim. Yüklemeden önce bir abone olup like atar mısın? Gerçekten sevinirim. Şimdi buradan yükle. Sonra bunu aç. Heh, olacak şimdi, yüklenecek. Hoparlörü ben biraz dörde açayım da. Olur bence kesin. Ne bileyim. Şimdi hadi. Şimdi evet, yükleniyoruz şu an. Yükleme işindeyiz. Evet, 35, 57, 75, 87. 87 yüklendi şu an. 87 abi, nasıl oyun lan böyle? 87'de yükleniyor. %87 nasıl yüklendi? Evet, gene bir şey çıktı. Ben bunu <laughs> kapattım şu an. Neyse, ben bunu kapattım şu an. Ya konsolcu ile oynanması tavsiye edilen oyunları indiriyor ya, sonra böyle bir şey falan çıkıyor. Evet. Evet, şimdi bir dakika, tam ekran yapalım. Güzelmiş. A. Tamam. A orada A şeyini gösteriyordu az önce fakat öylesine yapmışlar. Ben ne yapayım da biraz sesi kısalım bari. Şu an oyun açılıyor mu? Evet abi. Bir dakika, şimdi nasıl yapacağım? Böyle, heh, oldu şimdi. Evet, şu an oyunumuza başlıyoruz tabii ki. Evet, Space Start yapıyor, ESC Exit. Şimdi ben buraya girdim. Evet, Space. Ben buradan New Game diyorum. Evet, C ile D, L ile. Abi bu ne lan böyle? Space Select. Tamam, şey yaptım şu an. Abi J bir şey falan yapabiliyor muyuz yani? Anlamadım ki. Sadece böyle kontroller. Evet, şimdi oradan çıktık. Evet, oradan çıktık tabii ki. Evet. Burada bir hazine var. Hazineye çalıyorlar tabii ki. Hazineyi çalıyorlar ve galiba bir şey falan oluşuyor yani. Hiç anlamadım. Hazineyi çaldılar şu an. Bizi uyandırmaya çalışıyor. Bir de ben bunu nasıl geçebilirim? Skip chain diyor. Hadi geri dönelim. Belki hikaye bir şey falan anlayacağım. Onlar kaçtı şu an. Tamam. Neyle yürüyoruz acaba? Hiç anlamadım ki. Evet. Yürümeye çalışıyoruz. Ben oynatmıyorum. Ben oynatmıyorum. Ben oynamıyorum. Kendisi yürüyor. Biz hazineyi çalmaya gidiyormuşuz. Sonra oradan evet. Öyle şey oldu. Aha. Ne yapacak? Ne yapacak? Aa, kesti. Ama evet, şeyi aldık. Matkapı aldık şu anda. Evet. Şimdi evet. Oldu tabii ki. Birinci bölümde başlayalım. Evet. Dur. Ok tuşuyla yürüyemiyorum. Şunlar, heh, bunlarla yürüyoruz. Birinci bölümde başlayalım. Şimdi evet. K ile şey yapıyormuşuz. Böyle evet. Böyle şey falan. Ama ben niye bununla oynuyorum? Ama AVD tuşlarıyla ya ok tuşlarıyla niye yürüyemiyorum? He doğru. S. S ile evet. He doğru, böyle yapacağız. Abi kontrolleri biraz zormuş ya bunun ben.
Kontroller çok zormuş ha. Vallahi şu anda oynayamıyorum ben. En azından diğerinde geçtim. Bir dakika şimdi. Hop şimdi evet evet abi, evet evet abi. Oy, şu ana kadar. Evet, onu çıkardım. Şimdi ben şu an şöyle gideceğim. Ne, şimdi onları topladık. Abi kontroller bayağı zormuş ha. Ben hayatta oynayamam. Bir dakika şuradan çıkalım mı acaba? Şöyle hop. Şimdi hemen koş abi, koş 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 koş. Ya bir de ok tuşuyla niye yürüyemiyorum? Ben hiç anlamadım ki. O derdi mi girdi? Aa, buna ben şey yapamıyorum. Abi kendisi yapıyor. Tamam, ben en azından basılı tutmayınca da oluyormuş yani. Tamam. Şöyle hop. Şöyle. Bir dakika. Hop. Evet. Öyle şey yaptım hop. Bir dakika bir dakika. Şuradan şöyle geçmem lazım. Şimdi ben K'ye basılı ya. Aslında basılı tutaman olabilir de basılı tutuyorum ben gene yani. Öylesine. Evet. Bir yendim onu. Şimdi bir dakika. Şimdi ben şuradan. Evet. Şimdi bir dakika. Şunları bir öldürebilir miyim acaba? Hop. Şöyle. Abi aa yapamadım. En azından buraya geldik. Şimdi gidiyorum abi. Git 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 git. Evet. Her yeri kırdık şu an. Hop hop hop. Şu an checkpoint aldık tabii ki. Evet, space ile şöyle güç şey falan yapabiliriz. Evet, şimdi onu da öldürdük. Hop. Evet, bakın böyle çıkıyoruz. Evet, şimdi onu nasıl yapacağız? Hop. Heh, böyle olması lazımmış. Aynen. Şimdi gidelim bakalım. Koş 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 koş. Evet. Şimdi oy. Bunlar da gene drill falan yapıyor. Bir şey falan. Evet. Böyle bir matkapla, yani matkapla bir macera gibi bir şey işte. Öyle bir şey. Hayır, öldüm. Dur, ölmedim ölmedim. Ölmedim. Aşağı düşünce ölmüyoruz bu arada. Güzel. Şimdi checkpoint'i aldık. Ölürüz belki. Neyse. Şimdi şunları da alalım bakalım. Şimdi onları aldık. Hop. Bir dakika. Hop. Heh, dur bir dakika. Yapamadım. Bir dakika. Hop. Şimdi hop. Onları topladık. Hop. Hop. Evet, yaptım. Şimdi buna da böyle şey yapmam lazım. Heh, oldu şimdi. Bir dakika. Şöyle. Dur abi, yanlış yusa basmam. Dur bir dakika. Şunu şöyle yapayım. Tekrar yapayım. Hop. Heh, oldu şimdi, oldu şimdi. Bir dakika, ben şunu şöyle. Abi bir an K'ye basılı tutuyorum. K'ye basılı tutuyorum belki bir şey olacak diye. Şimdi bir dakika. Şuradan şöyle gidebilir miyim? Dur. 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 Space ya, K'ye basılı tuttuğumuzda şöyle şey falan yapabilir. Heh, aynen, bu doğru. Şimdi hemen orayı yapamadım. Bir dakika. Şöyle yapalım. Hop. Şimdi orayı yapıyorum. Hayır hayır, düştüm. Dur bir dakika, orayı tekrardan da deneyelim ya. Belki olur. Hop. Şimdi oradan hop. Hop hop. Evet, hayır. Tamam. Aa, yüzü bir yol açıldı. Bir şey aldım. Para aldım. Tamam, bir dakika, oraya nasıl gideceğim? Oraya nasıl gideceğim ya ben? Bir dakika şöyle. Hop. Yapamadım. Bir dakika. Tekrar deneyelim. Şöyle. Şöyle. Abi ben nerelere şey yapıyorum şu an? Şimdi hayır hayır. Abi ben nasıl yapacağım ben bunu? Bir dakika. Daha yeni oynuyorum zaten. Daha yeni oynuyorum ya. Allah Allah. Daha yeni oynuyorum.
Şimdi hemen hop yapamadım. Şöyle hop. Abi şarkı ezan okuma sesine benziyor. Ben de anlamadım. Neyse şarkıyı bir tık duyamıyorum yani. Çünkü sesi kıstım. Hop evet. Yes yaptık. Şimdi onu yaptık. Hop. Evet. Şöyle hop. Şimdi oradan çık abi. Çık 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 çık. Evet şey yaptım tabii ki. Neyse biz şöyle gidelim bakalım. Şimdi ben buradan şey yapacağım. Neyse. Şöyle bir dakika abi, bir dakika bir dakika. Aa onu öldüremiyorum. Aa öldürürüm, sadece üstüne zıplıyorum. E abi yapamıyorum ben. Şöyle hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Şimdi oradan hop. En azından hop. Buraları kesin yapmamız çok zor olacak. Oyun zor zaten. Zorlu bir platform oyunu işte. Dur bir dakika. Bir dakika abi. Gelin. Evet yaptık. Hop. Evet yaptık şu an. Orayı da açtık. Koş abi. Evet evet. Şimdi orada bir şey mi var? Evet. Evet bir vurun. Ha canım gitti. Şimdi bir dakika ben bunu nasıl açıyorum? Bir dakika oraya açma var mıymış? Bir dakika. Aa oraya giremiyorum. He anahtar varmış şurada ya. He doğru. Evet L. He K ile kullanıyor. Ya aynen ya. Şimdi bir dakika. Hop. Şu ana kadar hiç ölmedim ha. 4 tane canımız varmış. Güzel. Hop. Şimdi hemen hop. Evet. Şimdi koş. Oradan çıktık tabii ki. Koş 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 koş. Şimdi ben buraya şey yapmaya çalışacağım. Evet şu an birinci seviyeyi bitirdik tabii ki. Stage clear diyor. Şu an bu seviye birinci bölümün birinci seviyesini bitirdik şu an. Evet şimdi şuraya bir girelim bakalım. Böyle bir seviye var. Evet şimdi şöyle hop. Şimdi bir dakika abi. Şöyle evet bak. Suda bile öyle yapabiliyorum zaten. Suda matkap nasıl çalışıyor ya? O nasıl bir matkap öyle? Neyse. Hop. Şöyle. Şimdi koş. Evet. Evet. Suyla da bile çıkabiliyoruz yani. Şimdi bir dakika bir dakika. Bak burası daha eğlenceli. Burası daha eğlenceli. Hop. Abi nereye çıkıyorum ben? Bir dakika. Şöyle hop. Böyle hop. Evet. Bak bak bu işte iyiyim ben. Bak bu işte iyiyim. Bu işte çok iyiyim bak. Hop. Hop. Evet. Yaptık. Şimdi koş. Orada bir şey vardı ya sanki. Orada şeyler falan var. Ben gideyim. Şimdi bir dakika. Böyle hop. Buraları kesin yapmamız çok zor olacak. İyice skip gibi bir şey falan mı yapsam? Oy, suyun içine daldım şu an. Şimdi bir dakika oraya gidebilir miyim? Ne bak bir dakika. Şöyle abi ben onu yapamıyorum. Aa dur sudan bir giriş var galiba. Neyse aga gidelim o zaman. Hop. He oradan yaptım zaten. Şimdi onu aldım. Evet öyle şey yaptım. Bir dakika bir dakika. Şöyle bir dakika. Aa çoktan canımız oldu şu an. Hiç fark etmedim. Hiç fark etmedim, o kadar canımız oldu ki. Şu an kaç tane can var ben bile saymıyorum yani. Ya, bayağı var. Neyse gidelim. Bir dakika. Heh, şimdi. Şimdi öyle hop. Şimdi gidelim bakalım. Onu öldürmek istemedim. Zaten zorlayacak. Şimdi hop. Hayır hasarı yedim ya. Ha bizim birkaç canımız vardı ya. Çok fazla canımız vardı ama. Nasıl oldu bu? Oy hepsini öldürdüm şu an.
Oradan anahtarı çalmaya mı çalışacağız? Ne yapacağız? Heh. Heh, şimdi oldu. Bir dakika, bir dakika. Ona birkaç kere vurmaya çalışacağım galiba. Öylece anahtar geliyor yani bize. Öyle hop. Yapamadım, yapamadım. Dur. Ya abi. Tamam. Şimdi hop hop. Heh, oldu şimdi, oldu şimdi. Anahtarı kullan, anahtarı kullan. Ya abi bir dakika. Heh, oldu şimdi. Ama o kadar canımız gitti. Tamam, Allah'tan checkpoint aldık. Şimdi hayır. Hayır, hayır. İşte bir can kaldı. Tamam ya, o zaman öleceğiz. Öleceğiz diye düşünüyorum. Öleceğiz diye tahmin ediyorum şu anda. Çünkü bir canımız olduğuna göre öyle. Tamam. Bir kere daha deneyelim. Hop. Hop. Şimdi bak bu ilk hasardı. Olması lazım ama abi bu ne lan, bu ne? Bu ne oğlum? Al öleyim o zaman, al. Dur bir dakika, tekrar yapayım. En azından checkpointler falan vardır yani. Abi hasar ala ala gideceğiz işte. Tamam, o zaman böyle gitmemiz lazımmış. Şimdi hop. Şimdi evet evet. Şimdi hop. Evet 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 evet. Suyun içinde bile şey yapıyoruz. Evet, yaptım son anda. Evet. Evet. Dur galiba şöyle gidelim. Bir dakika. Şöyle gidelim. Öyle gitmek istiyorum. Hop. Ama abi çimenli yerler ne yani? Çimenli yer. Aha, buradan başlıyor. Dur bir dakika, yapalım. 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 Ya abi ben nereye diyorum Allah aşkına ya? Yapamadım bir türlü şu işi. Al şöyle. Hop. Hayır. Ya oğlum. <laughs> Ya bu ne? Bu ne ya? Birkaç saattir yapamadım şunu. Ya sıkıştık orada. Dur yapalım. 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 Ya abi bu ne? Bir tane can kaldı. Bir tane can. Ya bu ne? Bu ne? <laughs> Ya bu ne? Tamam dur. Hop. Hop. Abi ben buraları daha yeni oynuyorum ya. Belki ondan olabilir. Hiç hasar almadan gidelim. Belki iyi gelir. Şöyle hop. Oradan şey yaptım zaten. Space'e basıyordum ben oradan. Şöyle hop. Hop. Hemen koş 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 koş. Hop. Evet, şu anda yaptım. Hiç ezberlemediğim bir oyunu şey yapayım yani. Elim ayağım alışsın diye ben. Yani böyle oynamak mı zorundayım yani? Şimdi hemen hemen. Hemen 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 hemen. Hop. Evet geldik. Hop hop. Oh be, son anda. Bir dakika lan. Heh, böyle olması gerekiyor. Orada şeye basılı tutacağım yani. O iyi. Tamam, son anda yaptık bunu da tabii ki. Geçelim bakalım bu seviyede. Abi orayı yapmak çok zordu ama. Evet, başka bir yerlerde falan gidebilirmişiz galiba. Ben anlamadım. Orası kapalı. O zaman şuraya gidelim. Tamam, ben buraya gittim. Yepyeni bir seviye. Haydi bakalım. Şöyle hop. Evet şöyle. <gasps> Bomba varmış orada. Bomba varmış. Dur, bombaları değmeyelim. İyi gelir. Hemen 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 hop. Evet, şeyleri açtı şu an. Evet.
Evet, yaptım. Bir dakika. Şimdi ben bunu ne yapacağım? Doğru. Bir dakika, bir dakika. Matkapı şey yapalım. Heh, oldu şimdi. Dur bir dakika. Hop. Heh, olması lazım ve evet yaptık şu an. Hop. Şimdi hop. Evet, şu anda oldu. Bir dakika, bir dakika abi. Şimdi hop. Oradan. Nasıl ya, ben space'e bastım. Dur. Oradan bir an matkapı kullanırken space'e basmam lazım. Heh, böyle olması lazım. Orada biz nasıl olsa da ya bombaya değmek istemiyorum Allah aşkına. Bombaya değmek istemiyorum. İstemiyorum. Ya bu oyun beni gerçekten delirtecek ha. Ya şey de <laughs> ya abi Allah aşkına, bir dakika, bir dakika. İlk oynayışımız, o yüzden sıkıntı yok. Dur tekrar yapalım. Ama işte abi bir can kalmış bir de ya. Dur dur bir dakika, bir dakika. Oraya gitmeye gerek yok. Belki şöyle gidebilecek miyiz? Aa, oldu. Hop, evet, oradan. Şöyle hop. Evet, oraya açtı şu an. Bir dakika, onlara dokununca galiba bir şey oluşuyor. Neyse ben gideyim. Hop hop hop. Bir dakika. Heh, buradan şey yapacağım. Evet. Şimdi oradan açıldı orası. Bir dakika, benim oraya basmam gerek. Boş ver. Dur tekrar deneyelim. Şimdi oradan şey yapacağım. Şimdi abi nereye gidiyorum Allah aşkına? Bir ok tuşuyla oynayabilsem gerçekten güzel olacak. Bir dakika, hop hop hop. Niye ben ok tuşuyla oynayamıyorum ya? Sadece AVD tuşları. Olmaz ama böyle. Neyse gidelim bakalım. Hop. Oradan gidiyoruz. Hop. Hemen hop hop. Şöyle hop hop hop. Ya bu kadar delirtecekler yani beni. Abi burası neresi ya resmen? Abi bu geçiciler gerçekten oyunu biraz zorlaşmış. Abi ben nereden gideceğimi şaşırdım. Bir dakika. Hop hop. Şimdi hop hop. Oraya kapalı alanda gitmemiz lazımmış. Ama nasıl? Dur. Şuradan gitmemiz lazım. Heh, böyle olması gerekiyormuş. Tamam, öyle olması gerekiyormuş. Şimdi anladım. Evet, oradan evet. Evet, atan şeyler. Ben onları bir şeyle öldürsem mi? Hop. Evet. Bak bir tanesini daha öldürecektim. O da iyiydi. Bir dakika şöyle. Hop. Evet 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 evet. Oy oy, ne yaptım ben? Bir dakika, bir dakika, tekrar yapalım bunu. En azından şöyle matkapla öldürme şeyi yani. Matkapla bile öldürmem yani. Drill oyunu sonuçta. Yani matkaplı bir platform oyunu. Bir dakika, çimenlerin üstünü ben o zaman toprakları şey yapacağım. Toprakları şöyle bir de delelim bakalım, hop. Bir dakika, bir dakika, orada galiba şimdi şöyle. Abi yanlış yer. Ya burası değil, burası değil. Heh, oldu şimdi. Bir dakika, şey fırlatıyorlar. Hop, evet evet, hop. Hayır hayır. Ya.
Delirtecek. Vallahi billahi ya, oraya gidemeyecek miyim ben? Neyse bir dakika, ben şurada durayım. Bir dakika. Hop. Şöyle hop. Heh, oradan geçmişim. Öyle geçmesi gerekiyor. Şimdi gidelim bakalım hop. Oy, double kill yaptım az önce. Şimdi şunu da öldürelim bakalım. Abi ben oradan öldüremiyor muyum ya? Öldürelim mi bari? Oradan da öldürme yok yani. Hiçbir şey anlamadım ki ben. Şimdi ya heh, öldürdüm. Şimdi evet. Şimdi bir dakika bir dakika. Ha, checkpoint. Ha, checkpoint aldık. Aynen. Checkpoint aldık. Checkpoint'i aldık şu an. Hop. Evet. Hayır hayır. İkisi de birden atıyor. Şöyle hop. He, oralardan aha bak bu sefer geldi. Hop. Neyse şunu heh, onu da öldürebiliyormuşuz. Şöyle hop. Evet şimdi galiba benim şöyle şey yapmam. Aa doğru, bu şey yapmıyor. E ne yapacağım ben orada, nasıl çıkacağım? Dur bir dakika bir dakika, bir şey diyeceğim. Hop. E çıkamıyorum ben. Bir dakika, galiba şurayı da orayı da delemiyorum. Ben ne yapacağım ya burada? He, galiba oraya çıkmaya çalışacağım. He doğru ya, işte buraya çıkacağız. Ben onu anlayamadım. Neyse onları yaptık şu an. Heh, demek ki böyle olması gerek. Çıkalım bakalım buradan. Ama orada şey var. Neyse ben gideyim kafaya göre. Lan niye öldüm ben? Aha buradan başlıyor. Abi ben ne yaptım ya, ben ne yaptım? Hiçbir şey yapmadım ben. Hiçbir şey yapmadım ben. Niye öldüm ben? He galiba şu ateş toplarında olabilir. O ateş topları nasıl tek de öldürüyor ya? Hiç anlamadım ki. Şöyle. Dur bir dakika. Hop evet, onu yaptık zaten. Ama orada şeyler var ya. Sürekli ateş topu fırlatıyor. Bir dakika, ben onlara değdim. Ondan mı öldüm acaba? Kesinlikle doğru. Neyse. Şimdi. Hop. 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 Evet. Şimdi evet. Evet evet. Hop hop. Şimdi gidelim bakalım. Evet orada şey var. Şimdi hemen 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 hemen. Aa doğru, bir dakika, benim bir canım vardı galiba. Ondan olabilir mi? Tamam. Şöyle gidelim. Ya. Abi zor anlar yaşatacaklar beni ya. Bir dakika şuradan. Bir dakika, ben şuna bilsem. Şimdi oraya gidebilir miyim acaba? Orası değil. Bir dakika. Şöyle hop. Evet evet, yaptım yaptım. Bir dakika bir dakika, şunu da yapabilsem. Böyle. Heh, onu yaptım. Onu yaptım. Bir dakika, ben başka tuşa mı basıyorum abi, ne yapıyorum ya? Şöyle hop. Evet. Çıldırtacak ya. Gerçekten çıldırtacak. Hop şuradan. He, şunu çalıştıracağız ya. Ama orada da şey var. Dur o zaman şöyle yapalım. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakikanız. Hop. Ben nasıl yapacağım? Bir dakika Allah aşkına ya. Kafa karıştı. Ben de kafa karıştı yani bildiğin şu an. Dur. Galiba şöyle bir şey yapmak lazım.
Dur. Ya doğru, sanırım şöyle bir şey yapacağız. Bir dakika, orada dursun. Şöyle. Heh de tamam, böyle yapmamız gerekiyormuş. Tamam, diğerlerini sonra indirelim. Evet, yaptım. Gidelim. Evet, şimdi oradan evet checkpoint'i aldık şu an. Güzel. Şu an bildiğiniz gibi checkpoint'i aldık. Eğer ölürsen oradan devam edeceğiz. Eğer ölürsek oradan devam ederiz. Şimdi bir dakika. Heh, şöyle boom. Abi ben onları niye öldüremiyorum ya? Şöyle. Aa, oraya gidemiyorum. Dur. Şöyle hop. Ben oraya gidemiyorum. Niye gidemiyorum acaba? Dur, oralarda yersek. Ne, bir dakika. Hop hop. Evet, şimdi oraya dedim galiba şunu alacağım ben. Dur şunu. Heh. Bir can aldık şu anda. Oraya ben nasıl gideceğim? Ama ben nasıl gideceğim oraya ya? Hiçbir şey anlamadım. Şöyle bu. Evet, hasarlı hasarlı gideceğiz o zaman. Abi hasara bile patlattım ya. Kendi canım için o seviyeye geçmem yani. O çok gereksiz bir şey. Neyse, ben buradan çıktım. Evet. Gene bombalar. Öyle hop. Şimdi ben oraya gidemeyeceğim. Dur, giderim ya. Evet, o bombaları patlattık şu an. Şimdi nereye gitmem lazım benim? Bir dakika, şuradan zıpla. Hop. Evet. Bu. Heh, bu bombaları böyle patlatacak mısın işte? Tamam. Bir dakika, şuradan gidelim. Heh. Koş koş koş. Evet. Şimdi hop. Evet. Abi adam beni buraya çıkıyor. Bir dakika. Turpu alalım. Can oldu zaten. Hop. Ya can olmasını. Ya abi abi Allah. Hayır, bombalara değdim. Olmadı ya. Hayır, olmadı. Bu seviye gerçekten olmadı. Tamam, buradan devam ediyoruz. Ama bir türlü şurada yani başka yerlerden devam etmeden bıktım yani. Neyse. Bir dakika, ben orayı nasıl yapıyordum? Şu ana kadar. Anlam. He doğru, onu fırlatacağız. Onu fırlatacağız ya. Onu fırlatmamız lazımmış o zaman. Yani o şeyi, yani o yaratıkı galiba oraya atmam lazımmış. Ne saçma iş. Neyse, bir dakika, onu alamıyorum. Heh, oldu şimdi, oldu şimdi, evet. Şimdi onları patlattık. Onları patlattık. Hop hop. Şimdi hop. Hop, evet. Onları patlattık. Şöyle hop. Evet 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 evet. Şimdi hop. Şimdi bir dakika, şunu alalım mı? Bende can var zaten. O yüzden almayalım. Ama hayır hayır. Hayır. Abi canım gitti ya. Alsam beni. Ha dur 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 dur, burada tut bak. Alalım. Evet, hop hop. Hop, hayır hayır. Hayır, evet, şimdi onları patladım. Koş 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 koş. Hop, evet. Şimdi onu da yaptık. Şimdi şey yapalım bakalım. Evet. Şimdi bu seviyeyi de bitirdik. Aa, 8 dakikada bitirmişim. Abi ben rankları falan göremiyorum yani. O nasıl şeyse. Şöyle. Thanks for playing. Coming soon to PC and Switch. Evet. Visit on Steam diyor. İstek sesini ekleyin diyor. Bir şey falan diyor. Geçelim mi şunu acaba?
Geçiliyor mu? Heh, geçildi şimdi. Evet, şu an bildiğiniz gibi bu demoyu da bitirdik. Şimdi ben buradan çıkayım. Space'te. Evet, şu an bildiğiniz gibi demoyu da bitirdik. Tabii ki de full versiyonu satın alacağız. Neyse arkadaşlar, hoşçakalın.